Herkese Bay Garaj'dan selamünaleyküm arkadaşlar. Aracımız 2018 model Superbay. Hasarlı bir şekilde aldık. Zaten resimlerini, detayını koyacağız. Ön kaputunu değiştirdik orijinaliyle. Gel abi. Başka çamurluklarında rötuşluk. Bu çamurluğunda göçük düzeltme, sağ çamurluğunda göçük düzeltme yapıldı. Haricinde kapılarında falan boya yok. Şöyle detaylı çek abi. Bu çamurluğunda da hafif bir hasar vardı. Burayı düzelttik. Şurasını rötuş yaptık. Şöyle detaylı çekersen abi. Stoplarını servisten sipariş aldık. Burayı boyatmadık. Sadece şurada bir rötuşu var. Bir de şu bagaj kapağının şu kenarında bir rötuşu var. Ondan sonra bagaj kapağının da zaten resimlerini koyacağız. Şöyle bir hasarı vardı. Burayı da lokal boya yaptık. Üstünde boya yoktur yani şöyle. Bu tarafında yoktur. Arka tamponunu değiştirdik. Arka stopları değişti. Başka bu yanlarında herhangi bir hasar kesinlikle yok. Mekaniğinde bir hasar yoktu. Dediğim gibi iki çamurlukta göçük düzeltme. Bir de şurası diğer çamurluk gibi kaput vurunca buralarda şey yapıldı.
Evet.
Göçük düzeltilip rötuş yapıldı. Boyatmadık yani. Onun haricinde arabamız genel durumu çok güzel. Kaputunu da orijinaliyle değiştirdik. Yan sanayi takmadık. Orijinal kaputu. Motor için de çekebiliriz detayını.
Konfor paket.
Evet, konfor paket DSG 160 binde.
160 bin kilometrede.
İçinde falan herhangi bir deformesi yok. Koltuklarında yırtık pırtık ezik yok. Şöyle koltuklarını detaylı çek abi. Torpidosunda falan içinde. Airbag açması vardı ama. Orijinali gibi airbaglerini yaptırdık. Volkswagen malum açıyor airbaglerini.
Şöyle. Arabamız station.
Station Wagon arabamız yani motoru yürüyeni çok güzel araba.
Yani içi dışı pırıl pırıl.
İçinde tertemiz. Kuaförü pasta cilası yeni yapıldı. Bagaj içini de açayım.
Lastikler kar tipi.
Lastikler kar tipi güzel.
Ama güzel yani. Lastikleri bayağı güzel. Jantları tertemiz.
Bagaj içi böyle.
Bagajı da var. Stepmesini de gösterelim Ali Bey.
Stepmesi falan şöyle tertemiz. İçinde bir hasar yoktu zaten.
Şöyle gösterelim.
Şuralarında bir hasar yoktu. Sadece sol çamurluk ve bagajın lokal bir hasarı vardı. Otomatik park sistemi falan var. Katlanır aynası var. Ondan sonra yağmur sensörü, far sensörü, hız sabitlemesi.
Bu segmentte çok güzel bir araba değil mi?
Allah hayrını görsün yani. Güle güle kullansın. Başka çekeceğimiz motor için çekebiliriz. Detayını çekebiliriz.
Çekelim.
Biraz kirli, yıkamadık motor içini. Ama şaselerinde herhangi bir hasar kesinlikle yoktur. Mekaniğinde herhangi bir hasar yoktu zaten. Detaylarını koyacağız. İki tane far aldık. Bir kaput orijinaliyle değiştirdik. Klima radyatörünü bile değiştirmedik. Klima radyatörü bile kendisinin. Su radyatörünü değiştirdik. Haricinde bir şeyini değiştirmedik. Mekaniğinde herhangi bir hasar yoktu zaten.
Alan arkadaşa hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun. Cümleten selamünaleyküm.
Aleykümselam.